Hülya Avşar Coşkun Sabah'ı Tanju Çolak'la aldatmış. Albümleri milyonluk satışlara ulaşan Coşkun Sabah, müziğin efsanelerinden. Ancak Sabah dendiğinde akla aşkları da geliyor. yetmiş bir yaşındaki müzisyen Hülya Avşar'ın da aralarında olduğu onlarca ünlü isimle bir dönem sevgiliydi. Peki Coşkun Sabah'ın aşk defterine kimler girdi? Hülya Avşar onu hangi futbolcuyla aldattı? Eşi neden evine gizlice baskın yaptı? Sabah doksanlı yıllarda fırtına gibi esiyordu. O dönemin ünlü mankenlerinden güzellik yarışması birincisi Serap Akıncıoğlu ile birlikte olduğu iddia edildi. Sabah'ın sansasyonel aşklarından biri de bin dokuz yüz seksen üç Türkiye güzeli Hülya Avşar olacaktı. bin dokuz yüz seksen sekizde Avşar'la yaşadığı aşk çok konuşuldu. Çünkü Türkiye'nin en çok konuşulan kadını Avşar, Coşkun Sabah'ı Tanju Çolak ile aldatacaktı. Sabah seneler sonra verdiği röportajda askerlik zamanım geldi. Havaalanına Hülya beni ağlayarak yolcu etti. Sonra askerdeyken haberi okudum dedi ve o ismin Tanju olduğunu söyledi. Askerde günlerce ağladı, kendini ezilmiş hissediyordu. Ancak toparladı. Askerden döndüğünde yine bir Türkiye güzeliyle yolları kesişecek, hatta dünya evine girecekti. Sabah tek evliliğini Ceyda Okay ile yaptı. Okay, bin dokuz yüz doksan beş Türkiye Güzellik Yarışması ikincisi olmuştu. İki çocukları oldu ve evlilikleri ilerliyordu. Ancak iki bin on altı yılında Okay'ın aklına eşinin telefonunu karıştırmak geldi. Aşk mesajları ortaya çıkmıştı, Etiler'de bir ev tuttuğunu öğrendi. Çilingir'le eve girdi ancak yanlış alarmdı. Ev birine kiraya verilmişti. Ancak Okay, evde birçok kadına ait eşyalar bulduğunu söyleyecekti. Kiracı Okay'a dava açtı. Coşkun Sabah ise telefon bana değil bir şirket elemanına ait diyecekti. Fakat gerçekten bir ihanet kokusu vardı. Ayrılıkları uzak değildi. Ceyda Okay evliliği bitirdi. Sabah ayrılık öncesinde bu yaştan sonra ikinci eş ve çocuklarımı bulamam. Ayrılırsak intihar ederim diyecekti. Ayrıldılar. Fakat Sabah'ı intihar değil yeni aşklar bekliyordu. Bir ay sonra yirmi iki yaşındaki Rus sevgilisiyle İstanbul gecelerinde görüntülendi. Habercilere görüntülenmemek için bir plan yapmıştı ama nafile. Coşkun Sabah hareketli aşk hayatına geri dönmüştü. Sabah hareketli bir aşk hayatı olmasına karşın kendini muhafazakar olarak görüyor. Kızının bikinili fotoğraf paylaşması nedeniyle sosyal medya hesabını kapattırması gündem olmuştu. Ancak sanatçının Instagram hesabını karıştıran hayranları, Instagram güzelleri, Instagram kızları gibi hesapları takip ettiğini ortaya çıkardı. Ayrıca hala evlenmek istiyor. Birkaç sene önce evleneceği kişide aradığı kriterleri bile açıkladı. Peki kriterler neler? Kültürlü olacak, oturup kalkmasını bilecek, botokslu sevmiyorum, doğallık seviyorum, müzisyenlik yapmalı, evde hanımın yemek hazır demesini özledim, o yüzden iyi yemek yapmalı. Düğünlere, etkinliklere bekar olarak gidince içim cız ediyor. Neden tekim diye, herkes eşleriyle geliyor, olmuyor.
Böyle zamanlarda keşke evli olsam diyorum diyen Sabah taliplerini bekliyor. Sabah tekrar evlenir mi bilinmez ancak sanatçının aşk defteri oldukça karışık.